Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Çağrı var.
Evet. İyiyim ben, hadi gidelim. Ben
Nereye gidiyorsun? Git de git de gel gel. Gel.
şeyde takılacağım. Ha bu.
Bugün ne yapıyoruz?
Hiçbir şey.
Lan takıldın sen.
Eğleniyoruz.
Hayır, eğlenmiyoruz.
Eğleniyoruz.
Yanlış söyledim. Sen ne yapıyorsun burada? Sen buradasın. Ah, orada.
Ben orada değilim, ben buradayım.
Gel, gel yanıma.
Bekle dur.
Bugünkü videonun konusunu söyleyeceğim.
Yahu ben niye buradayım? Bu aşı neymiş?
Arkadaşlar bu video Çağrı'nın kanalında da yer alacak.
Evet.
Haberiniz olsun.
Yalnız ben olmayacağım burada.
Neden sormayacaksın? Gel gel yanıma gel.
Hadi ben evde yaşınana.
Hayır hayır hayır, konumuz o değil. Gel yanıma.
Geliyorum, geldim.
Gel, neredesin?
Halıcı.
Gel. Gel. Bugünkü konumuz ne söyleyeyim ben.
Halıcı. İnternete giriyoruz. Şaka deney.
Hayır, bugünkü konumuz şey. Ben senin telefonundan niye şey yapıyorum? Ya gitme gitme oraya. Bak buradayım ben. Bak.
Hadi.
Gel şimdi beni takip et.
Bekle dur. Bekle, ben senin içine gireceğim.
Ben burada değilim, önündeyim senin.
<laughs> Bekle dur.
Gel gel buraya gel.
Bekle. Dansımızı yapalım sonra gidelim, olur mu?
Tamam, nasıl yapalım ilk önce?
Bekle.
Nereye gidiyorum ben? Buraya.
Şu dans.
Bekle.
Bekle dur.
Şu nasıl?
Nasıl?
Basıyor telefonla.
Benimki de.
Nasıl?
Bu nasıl? Ben seçtim dansımı. Bak.
Çağrı bak be. Bak.
Ben deli gibi dans ediyorum.
Bekle bekle bak. Sular güzel mi?
Amcana dans ediyorum. Amca amca ama ama ama.
Sus sus sus.
Mi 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 mi.
Şimdi gel beni takip et.
Kalbi yazı. Avluya baktım, İzmir'e baktım, aradım.
Sus sus. Çağrı, şimdi bugünkü konumuz ne söyleyeyim ben.
Neymiş? Deliymiş.
Cumartesi günü galiba bir tane şey geldi.
Nişmiş.
Güncelleme geldi buraya yanına, onu göstereceğim. Yeni geldi.
Bana bu çıktı.
Ha?
Buna mı basayım abi?
Bakayım. Bekle.
Bu geldi bana.
Tamam, sesini şey yap. Arkadaşlar bir dakika şey yapıyor. Çık sonra. Tamam.
Aa başlamış bak.
Gel yanıma.
Dön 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 dön.
Gel şimdi bak.
Kucağına al beni. Bekle.
Seni denize götürüyorum.
Dur. Dur. Dur biraz.
Gel gel şu arabaya bin. Gel.
Bak şimdi ne olacak?
Gel bin.
Ben bineceğim. Ben de. Ama bu tek kişilik.
Ya Çağrı kimse bilmem.
Bu tek kişilik.
Ay.
Ben niye binemiyorum?
Oğlum ne yaptı adam?
Bindim.
Eskiden
Bindim, dans ederek bindim. Bak.
Ne yaptın ya?
Dans ederek bindim. <laughs> Bana bak, arabada dans ediyorum.
Gel ben ya.
Arabada gaz pedal. Otoyu yaktık nerede?
Gidiyor.
İzmir yaptık dana gibi yaptık.
Ya abi.
<laughs> Bu haftanın sonu dana gibi yatacağız.
Çağrı yapma.
Arkadaşlar bir dakikada ben dondurma almaya gideyim la. Dondurma almaya gidebilir miyim?
Ya saçma sapan şeyler yapma.
Biz şu anlık markete gidiyoruz.
Arkadaşlar Çağrı'nın Roblox ismi
Çınar Türker.
yani
Abi arabadan çıktım.
neden gerçek ismi Çağrı Oğuz, Çağrı Oğuz yerine Roblox ismini cam yaptık ve onu yorumlara gel Çağrı.
Can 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 can. Arabada gaz pedal. Eteği yaktık nerede yaktık.
Bak. Bak. Biraz da tekte gelmiş. Göstereyim sana o tekneye. Kaç var gelmiş tekne? 1, 2, 3, 4, 5. 5 var tekne gelmiş.
Aman aman.
Gel tura bakalım.
Abi gel.
Bak.
Arkadaşlar bekleyin. Ben aldım ama gelmedi. Yok artık.
Yanımda bebek var.
Geldim duş. Geldim.
Arkadaşlar
Bakın şimdi gemim bu benim.
Roblox'um yok yani.
Benim gemim şu. Ama gelmedi. Bak burada doğacak ama gelmedi. Baksana.
Geldi.
Hani. Bende niye gelmedi?
Bak vurdum hatta. Vura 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 vura. Vurdum gemiyi.
Aa, bu senin gemin.
Yo benim gemim bu. Ay benim gemim bu.
O. Koca gemi.
Şimdi bunlar gelmiş.
Koca gemi. Uy. Ben hala dans ediyorum. Tıkkı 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 tıkkı.
Gel Çağrı buna bir tur atalım.
Bekle. Uy bekle. Bekle ben Hacivat.
Çağrı bak haritayı göstereyim mi?
Göster pa. Göster papuçuk. Geliyoruz.
Al.